Evet değerli izleyenler, hoş geldiniz. Trabzonspor Konyaspor maçındayız. İşte kadrolar önümüzde. Göze çarpan önemli bir değişiklik yok iki takımda da. İki takım da maça hazır. Evet, Kaptan Uğurcan takımını motive ediyor. Soyunma odasında hepsi galibiyet yemin ediyor şu anda. Evet, Konyaspor'da aynı şekilde motive olmuşlar. Hepsi galibiyet yemin ediyor. Kazanacağız diyorlar. Bakalım maçın sonucunda ne olacak? Hep birlikte çok merak ediyoruz. Evet, Trabzonspor Konyaspor maçındayız.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Trendyol Süper Lig 7. hafta maçı. Simon Banza'nın vuruşuyla maç başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi orta alanda Ozan Tufan. Çamlı oynadı. Şimdi Edin Visca geldi. Visca kaptırdı topu. Keita Umut Nayır'a atarken Okay Yokuşlar'a girdi. Okay Yokuşlu'dan Banza'ya. Tekrardan karşılıklı top kayıpları şu anda. Evet. Orada evet. Çok kötü bir faul Okay'dan. Okay kusura bakma dedi ama hakem sarı kartı gösteriyor Okay'a. Okay burada hem kendi takım arkadaşını hem de Keita'yı düşürdü. Hakem sarı kartla cezalandırdı. Daha dakika 3 sarı kart gördü. Okay Yokuşlu. Evet, şimdi içeriye doğru bir orta. Umut Akyol'dan Pedrinho'ya. Pedrinho topu iyi sakladı. Umut Akyol tekrardan. Şimdi Boranşeviç. Evet, Endao. Evet. Alassane Endao. Endao içeri çevirdi. Vuruş ve gol. Pedrinho. Pedrinho. Alassane Endao'nun asisti. Pedrinho'nun golü. Çok erken dakikada, 5. dakikada Konyaspor Trabzon deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Pozisyonun tekrarını izliyoruz. Alassane Ndao sağ kanattan çok güzel girdi içeriye. Yerden yuvarladı. Pedrinho da yerden yuvarladı köşeye. Uğurcan'ı avladı. Evet, çok erken dakikada gelen bir gol. Konya 1-0 maça 1-0 önde başlamış gibi oluyor. Şimdi Trabzonspor'un santrasıyla maç devam edecek. Simon Banza, Ozan Tufan attı. Eren Elmalı şimdi. Eren Elmalı çok hırslandı. Simon Banza. Banza şöyle bir döndü. Ara pası. Vuruş Çam'dan kaleci. Kaleci Boranşeviç. Alessandro. Evet, Endao gidiyor. Endao şu anda Ozan Tufan'la ikili mücadelede. Endao kaptırmadı. Tekrar Endao'ya geldi top. Ama orada Okay Yokuşlu kaptı. Şimdi çok güzel bir pas Orusic'e ama Orsic kaybetti.
Tekrar Okay Yokuşlu kaptı. O da pas hatası yaptı. Evet, şu anda orta alanda bir top kapma mücadelesi. Evet, şu anda Orsic atıldı. Orsic Banza'ya, Banza defans girdi araya. Evet. Şimdi Pedrinho'ya geldi. Pedrinho. Jevtovic'e. Jevtovic'ten Demir'a. Adil'e. Adil'den Bazoer'e. Şimdi Guilherme. Sol kanatta Guilherme. Guilherme'den Keita'ya müthiş bir ara pası. Evet, Keita müthiş çıkardı içeri. Defans karşıladı Ozan Tufan şimdi. Ozan Tufan vuramadan. Evet, şimdi Konya'da hata derken Denswil araya girdi. Stefano Denswil. Evet, şimdi orta alanda iki takım da top kapma mücadelesi. Şu anda Konya geliyor. Keita sol kanattan ilerlerken kaptırdı Malheiro. Şimdi Çam, Muhammed Çam'dan sağ kanada çok güzel bir pas. Edin Visca, Edin Visca, Edin Visca topu kaybetti. Şimdi tekrardan kazandı Trabzon, tekrar kaybetti. İşte orta alanda top kapma mücadele, top kaybetme. İki takım da çok top kaybediyor. Evet, pas hataları çok fazla. Şu anda Mendy'de top. Mendy'den Orsic'e. Orsic. Orsic'ten Ozan Tufan'a. Ozan Tufan'dan Muhammed Çam. Şöyle bir döndü. Muhammed Çam pasını aktaramadı. Evet, Ufuk Akyol. Akyol'dan Keita'ya. Keita sol kanatta. Malheiro çok güzel girdi kademeye. Malheiro'dan uzun bir pas Eren Elmalı'ya. Eren Elmalı'dan Orsic'e indirdi topu ama Orsic kaybetti. Evet, Endao derken Eren Elmalı tekrardan girdi. Eren Elmalı bugün çok hırslı. Çok istiyor maçı. Evet, Edin Visca'dan Malheiro'ya. Malheiro'dan Edin Visca'ya tekrardan gelmedi. Defans araya girdi. Şimdi Keita'ya gelen top. Keita çok güzel geçti. Şimdi Guilherme, Guilherme, Guilherme önünü boş. Boş bir alan buldu ama Denswil. Tecrübeli Denswil topu aldı. Edin Visca, Edin Visca'dan şimdi Banza'ya. Banza, Banza gidiyor. Vuruş yerden ve gol. Banza. Simon Banza. Evet, Trabzonspor 1-1 yakalıyor. Müthiş bir pas Edin Visca'dan. Müthiş bir pas. İşte şu anda birbirlerini tebrik ediyorlar. Evet, müthiş bir pas geldi ikiliden. Şimdi tekrar izleyeceğiz. Evet, Simon Banza'ya geldi. Evet, burada sağ kanadı açtılar. Konyaspor başladı. Bazoer Ndao'ya doğru çıkardı. Ozan Tufan. Ozan Tufan yanlış yerinde. Tekrardan Ozan Tufan araya girdi. Şimdi tacı kullanacak. Boran Sijevic de Konyaspor. Evet, kullandı. Adil'e. Adil'den Pedrinho'ya. Pedrinho'dan Keita'ya top gelmedi. Muhammed Çam vururken uzaklaştıramadı. Şimdi uzaklardan bir vuruş. Uğurcan. Uğurcan. Pedrinho'nun vuruşunu Uğurcan müthiş çıkardı. Burada Muhammed Çam uzaklaştırayım derken Pedrinho attı. Pedrinho'nun vuruşu Uğurcan müthiş çıkardı.
Şimdi korneri Pedrinho ile kullanacak Konya. Pedrinho ortaladı. Uğurcan tek yumruk. Şimdi oradan uzaklardan bir vuruş. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Alassane Ndao. Bir asist bir gol bugün. Ndao görevini fazlasıyla yapıyor. İşte Pedrinho'nun ortası. Defans uzaklaştırıyor. Ndao şöyle bir kontrol. Bir vuruş köşeye. Çok sert bir vuruş. Çok sert bir vuruş. Pieros'u yayından sonra bunun hazırlanır. Kaç kilometre hızla vurduğunu görürüz ama ben buradan baktığım kadarıyla 105-110 kilometre bölü saat hızla müthiş bir vuruş. Simon Banza santrasıyla tekrar başladı Mendy. Mendy'den Eren Elmalı'ya. Tekrar Mendy. Hazırlık pasları yapıyor Trabzon Spor. Evet. Şimdi Muhammed Çam'dan Simon Banza'ya. Banza'dan ara pas Visca'ya gelmedi. Ve şimdi Konyaspor kendi yer alanından çıkmak için pas yapıyor. Endao da top şu anda yine. Eren alamadı. Evet, Endao Pedrinho'ya. Pedrinho içeri girdi. Vuruş! Çok çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Az farkla dışarı gitti. Pozisyonun tekrarını seyrediyoruz şu anda. Pedrinho pasını verdi. Burada müthiş bir vuruş ama az farkla dışarı gidiyor. Şimdi Uğurcan kale vuruşunu kullanacak. Top Simon Banza'ya doğru geliyor. Simon Banza indirdi Edin Visca. Edin Visca Malheiro'ya bıraktı. Malheiro'dan Guilherme şu anda araya girdi. Bazo'ya. Bazo'ya'dan Adil'e. Adil tekrar Bazo'ya. Hazırlık pasları yine Konyaspor'da. Şimdi sol kanada Keita. Keita çok güzel geçti ama Muhammed Çam'ı geçemedi. Şimdi Banza top istedi öne. Banza araya girdi Bazoer. Evet. Pedrinho. Pedrinho Okay Yokuşlu ileride baskı yapıyor. Evet. Arkadaşlarına da haydi gelin diyor, baskıya diyor. Şimdi Simon Banza topu çok kötü kaptırdı. Çok basit. Evet. Şimdi bir ara pas. Endao vuruş. Uğurcan. Çok güzel yer tuttu Uğurcan. Şimdi Edin Visca. Edin Visca indiremedi. Boransiewicz. Ondan Endao'ya. Endao Eren Elmalı'ya kaptırdı. Bugün Endao'ya geçit izni vermedi Eren Elmalı. Endao cezasının dışından bulmuştu golü. Şimdi ileriye doğru bir pas ama Konyasporlu oyuncular topun kontrolünü sağladı. Şimdi Endao. Endao Boransiewicz oynadı. Muhammed Çam'la ikili mücadelesi olmadı. Şimdi Muhammed Çam kaptı Mendy'ye. Mendy'den Orsic'e. Orsic Banza'ya attı ama bugün Orsic hiç etkili değil. Bir türlü Banza ile topu buluşturamadı.
Evet, şimdi Keita. Keita. Keita müthiş geçti Muhammed Çam'ı. Evet, bir daha geçti. Evet, Keita şu anda top alınmıyor ondan. Pedrinho. Evet, şu an Kayokuş'tu topun sahibi. Ozan Tufan'dan Muhammed Çam'a. Ozan Tufan da çok basit bir pas hatası yaptı orada. Şimdi Guilherme. Guilherme sol kanattan gidiyor. İçeriye orta ama top taç çizgisine kadar çıkıyor. Taç Trabzonspor'un. Eren Elmalı gitti hemen. Bugün çok hırslı Eren Elmalı dediğimiz gibi. Milli takımdaki performansını Trabzon'a da yansıtıyor. Ozan Tufan. Ozan Tufan'dan Simon Banza'ya. Banza'dan Orsic'e. Orsic. Orsic ama Orsic bugün çok kötü. Orsic bugün çok kötü. Taç atışını kullandı Pedrinho'ya.
Two added minutes has been indicated.
Pedrinho'dan Umut Nayır'a. Umut Nayır. Umut Nayır topu kaptırdı. Şimdi içeri doğru bir pas. Orsic'e gelmedi. Evet. Şimdi Eren Elmalı kaptı. Tekrar kaptırdı. Tekrar kapıldı. Ozan Tufan ve ilk yarı bitiyor. Trabzonspor 1, Konyaspor 2. İlk yarı sonucu, ikinci yarı birlikte olacağız. Evet, şimdi Konyasporlu oyuncular ilk önce tünelde gözüktü.
Everyone, please welcome our players.
Şimdi de Trabzonsporlu oyuncular, büyük bir alkış var. Stat ayağa kalktı. Evet, santra atışıyla maç başlayacak ve başladı. Tekrardan Bazoer'de şu anda top Keita'ya doğru açıldı. Ondan Guilherme'ye. Guilherme topu kaptırdı Malheiro'ya. Malheiro'dan Edin Visca'ya ama Edin Visca'ya gelmedi top. Evet. Taç atışı. Taç atışı Trabzonspor'un. Malheiro'dan Okay Yokuşlu'ya. Okay Yokuşlu'dan Muhammed Çam'a. Muhammed Çam Banza'yı gördü. Banza şöyle bir döndü. Önü boşaldı. Banza. Banza vurdu ama defans araya girdi biraz. Pozisyonu bozdu. Kaleciye kolay bir top oldu. Şimdi ileri doğru gönderdi. Mendy topu karşıladı Banza'ya. Banza'dan Orsic'e. Orsic'ten Banza'ya. Banza yöne şöyle bir döndü. Önünü boşalttı. Banza vurdu kaleci. Kaleci çıkardı. Şimdi Umut Nayır'a gelen top indirdi Keita'ya. Keita çok güzel geçti. Keita ile Malheiro şu anda. Keita Guilherme attı. Guilherme'nin tekrar Keita'ya ama kaptırdı o da. Ama bir faul. Faul Muhammed Çam'a. Muhammed Çam hakemden uyarı alıyor. Sakın diyor, bir daha yapma. Evet, burada aslında almıştı Malheiro ama Muhammed Çam rakibine faul yaptı burada. Şimdi Adil topun başında. Adil Guilherme'ye bıraktı. Guilherme çok güzel geliyor. Muhammed Çam'ı çok güzel geçti. Guilherme içeri ortaladı. Uğurcan. Hemen kaptı topu. Şimdi ileri gönderdi Orsic'e. Orsic indirdi ama orada Konyasporlu oyuncular var. Şimdi Keita. Keita Muhammed Çam'a kaptırdı. Muhammed Çam Edin Visca'ya doğru gönderdi sağ kanada. Sağ kanada Edin Visca dribling'de geliyor. Simon Banza'nın önüne attı ama Konyaspor defansı dikkatli.
Şimdi Edin Visca yine büyük bir hırsla saldırdı ama topu kapamadı. Şu anda top Umut Nayir'da. Umut Nayir'dan Endao'ya. Endao'dan Umut Nayir'a tekrardan. Okay Yokuşlu defansına yardım etti. Kademeye girdi. Evet, şimdi burada Orsic yine topu kaptırdı Orsic. Orsic Şenol Güneş'in çıkarması lazım bence artık. Tekrar Orsic'e gelen top. Orsic'ten Simon Banza'ya. Banza'dan Edin Visca'ya. Edin Visca. Visca defans araya girdi. Evet, şu anda kaleci Slovik. Jakub Slovik'ten ileriye top. Batista Mendy bu sefer indiremedi. Evet, Keita. Keita'dan Pedrinho'ya. Pedrinho'dan Umut Nayir'a ama araya defans girdi. Şimdi Denswil vurdu. Simon Banza indiremedi. Tüm haklarıyla Konyaspor Trabzonspor'da baskı altında şu an ama evet, şu anda kaptı Ozan Tufan.
The attendance for this match was 51,832.
Ozan Tufan'dan Simon Banza'ya atamadı. Ozan Tufan da bugün çok kötü. Birçok pas hatası yaptı. Şenol Güneş bunları görüyordur. Birazdan oyuncu değişikliği gelir diye düşünüyoruz. Eren Elmalı yine müthiş. Eren Elmalı'nın defanstaki hatasız oynaması Trabzon şu anda maça ortak tutuyor. Evet. Yine Okay Yokuşlu. Kaptı topu. Şimdi Edin Visca Simon Banza'ya. Simon Banza'dan Orsic'e. Orsic. Orsic. Yine olmadı. Yine olmadı. Çok müsait bir pozisyonda Orsic kaleye gönderdi. Defans topu engelledi. Evet, işte burada defans müthiş bir ayak burada. Evet, Orsic kendine kızıyor. Şimdi Muhammed Çam. Muhammed Çam ortalayacak. Arkadaşlar gelin içeri dedi. Ortaladı. İçeri çıkartan da Orsic, yine kalecide kaldı top. Jakub Slovik. Şöyle bir baktı. Sağ kanatta Ndao'yla işte Boransevic. Evet, Orsic bu sefer araya girdi. Ve oyuncu değişiklikleri oluyor. Umut Nayir çıkıyor. Blas Kramer giriyor. İlk oyuncu değişikliği Konyaspor'dan.
Substitutions taking place.
Evet. Pas oranları geldi ekranlara. Endao şu anda. Endao, Eren Elmalı yine. Yine orada. Trabzonspor'un dinamosu. Ve şu anda Orsic yine pas hatası Orsic'ten. Şenol hocam ne bekliyorsun? Bu Orsic beni çıkar diye bağırıyor. Çok pas hatası yaptı. Çok kaybetti. İçeride hiç ortası yok. Evet, şimdi sağ kanattan Endao. Endao ile geliyor Konyaspor. Evet, Eren Elmalı ama bu sefer faul. Ama yine rakibini bırakmadı. Hakem uyarıyor artık Eren Elmalı'yı. Bir daha yaparsan kart göreceksin dedi. Bu pozisyonda ama kart yok. Evet, burada Endao'yu engellediği için hakem faul dedi. Evet, bu arada oyuncu değişikliği geliyor. Şenol Güneş'ten Muhammed Çam çıkıyor. Okay Yokuşlu çıkıyor.
Substitution on the field. Number 10, number 35, Yokuşlu.
Şimdi göreceğiz kimler yine. Miroslav Orsic çıktı, evet. Nwakaeme girdi.
Number 99,
Şenol Güneş görmüş Orsic'in oynayamadığını.
Coming on the field, number 8, number 5, number 9.
Şimdi Malheiro topu yakalayamadı ve taç Konyaspor'un. Evet. Konyaspor değişiklikler. Pedrinho ve Hamidou Keita çıktı. Aleksic ve Pilip girdi oyuna.
Substitution in progress.
Şimdi taç Guilherme kullanacak. Guilherme kullandı Adil'e. Adil tekrar Guilherme'ye. Guilherme, Simon Banza baskısı ileride. Konyaspor çıkmaya çalışıyor. Simon Banza arkadaşlarına diyor hadi gelin diyor, baskı yapalım diyor. Evet, şimdi Konyaspor'da top Endao'da. Endao evet kaptırdı şu anda Ozan Tufan. Ozan Tufan dribbling halinde Ozan Tufan sol kanada gönderdi Nwakaeme. Nwakaeme'den Banza'ya. Banza topun kontrolünü kaybetti ve faul yaptı. Evet. Hemen kullandı Konyaspor. Pedrinho. Pedrinho'dan Adil'e. Adil'den Bazoer'e. Bazoer çok güzel gördü. Guilherme. Şimdi Guilherme'de. Şimdi Aleksic. Aleksic'ten Endao'ya. Endao'dan Aleksic vurdu. Uğurcan. Uğurcan takımını oyunda tutuyor Uğurcan bu kurtarışıyla. Uğurcan müthiş. Müthiş kurtardı. Uğurcan müthiş kurtardı. Evet, şimdi tekrarını izliyoruz. Uğurcan'ın sevinci ekranlara geldi. Şimdi Aleksic'le Konyaspor korner kullanacak. İçeriye ortaladı. Evet, Trabzonspor defans uzaklaştırıyor. Şimdi Simon Banza. Banza. Banza önünde boş bir alan var. 5 tane Trabzonsporlu birlikte geliyorlar. Evet, Eren Elmalı. Eren Elmalı'dan şimdi Enis Bardi'ye. Bardi Banza'ya çıkardı. Banza ceza sahası içinde vurdu ve gol! Banza. Banza'nın ikinci. Trabzonspor'un da ikinci golü. 2-2. Evet. Konyasporlu oyuncular kendi arasında haydi beyler diyor. Haydi moral bozmak yok diyor. Uğurcan taraftarına tamam diyor, bu iş bizde diyor. Bakalım maç nasıl sonuçlanacak. İşte burada Eren Elmalı'dan Enis Bardi'den müthiş bir pas burada. Banza müthiş girdi. Ceza sahası içinde köşeye çok güzel bıraktı. Ve takımına beraberliği getiren golü attı. Taraf şu anda tribünler yıkılıyor. Burada müthiş pas işte Enis Bardi'den. Banza şöyle bir çekti. Köşeye bıraktı. Evet. Müthiş bir şekilde. Ve şu anda yine Santra'yla maç başladı. Bazoer'den ileriye Pirip'e. Pirip'ten Guilherme. Guilherme şöyle bir rakibinin karşısına aldı. Fuat'lı tekrar Guilherme'ye geldi top. Guilherme'den Luka Pirip. Pirip. Evet, kaptırma topu Pirip çok güzel. Evet, içeri bir orta, bir kafa ve gol.
Gol, gol, gol. Alassane Ndao Trabzonspor'u yıkan golü atıyor. 2 gol 1 asist. Maçın adamına aday Ndao. Evet, şok. Tribünlerde sessizlik. Tribünlerde sessizlik. Beklenmeyen bir anda içeriye çıkarılan bir orta.
After 81 minutes is number 18.
Ndao'nun kafası ve Uğurcan hiçbir şey yapamadı. Top ağlara gitti ve şu anda Konyaspor 3, Trabzonspor 2. Şok bir skor. Resmen goller 3 dakika 2 dakika arayla geldi. Trabzon tekrardan başladı şimdi. Eren Elmalı, Eren Elmalı topu götürdü, taşıdı ileri Lorenz Barde'den Lundstram'a. Şimdi Visca, Visca, Visca rakibine çarptırdı topu. Şimdi Konyaspor tekrardan atak için Visca saldırıyor. Visca rakibine baskı. Simon Banza. Evet, Konyaspor kısa paslarla bu baskıdan kurtulacaktı ama Ozan Tufan'a geldi. Pas hatası yaptı orada. Şimdi Nwakaeme, Banza topu kaybetti. Banza da yoruldu. Banza da çok yoruldu ama Şenol Güneş yetiştirmedi onu. Evet, tekrardan şu anda bir top kaybı orta alanda. Evet. Sağ kanada atılan top ama Eren Elmalı yine. Eren Elmalı da Trabzonspor'un şu anda en iyi oynayanı benim kanımca. Görevini layıkıyla yerine getirdi. Evet. Lundstram'dan Ozan Tufan'a, Ozan Tufan'dan Nwakaeme'ye, Nwakaeme içeride. Pas hatası Nwakaeme'den Ndao. Ndao da Konyaspor'un. Şimdi içeride bir Konyaspor var. Vuruş. Auta. Pedrinho. Pedrinho mutlak pozisyonu kaçırdı. 4-2 olabilirdi ama topu out'a attı. Şimdi ileri gönderilen bir top. Nwakaeme, Nwakaeme gidiyor. Nwakaeme, Nwakaeme ikili mücadele girdi.
Added minutes has been indicated.
Kazanan oldu Eren Elmalı. Eren Elmalı ama Eren Elmalı ilk defa bir hata yaptı. Topu kaybetti. Ve şu anda top Orhan Siyevic'te ama Nwakaeme kaptı topu yine. Nwakaeme'den içeriye. Evet, tekrardan şu anda Banza'da, Banza da içeriye ara pas atmak istedi ama şu anda Trabzonspor'da telaş halinde pas atıyorlar. Paslar yerini bulmuyor. Evet, Pedrinho, Aleksic'te top şu anda. Aleksic, Aleksic, Aleksic içeri girdi. Aleksic. Defans karşıladı Ozan Tufan ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Trabzonspor şok bir mağlubiyet yaşıyor. Trabzonspor 2, Konyaspor 3 maç sonucu.